Astroloji hayatın sürprizlerini bozmaz. Daha rahat anlamamızı sağlar. Astroloji olasılıkları söyler, uygulaması bize düşer.
Evet Oğuzhan Hocam.
Buğra hocam, ne haber?
İyiyim. Sen nasılsın?
İyiyim, sağ ol. Artık biz bizeyiz.
Değişik.
Değişik, değişik duygular.
Aynen. Ne yapacağız?
Bir, böyle çekeceğiz artık.
Böyle çekeceğiz artık burç yorumlarını.
İkimiz çekeceğiz. Diğer arkadaşlar Zeynep Günyer gelecek arada bir. Hep beraber çekeceğiz. Billur T V devam edecek ama.
O kesin.
Yani şey de güzel oldu. Billur'un sesinin hep devam etmesi de çok güzel oldu.
E o her zaman devam edecek.
O Billur T V devam ettikçe devam edecek. Şimdi ee, Buğra ne dersin? Koç burçları ne bekliyor?
Bir saniye, ben anlatmak için oturmadım o yüzden.
Ben anlatacağım, ben anlatacağım da birlikte, e, birlikte konuşalım.
<laughs> O yüzden sen anlatacaksın. Evet, şöyle diyelim. Koç burcunu iki bin yirmi üç yılında neler bekliyor? Nasıl?
Aslında iyi şeyler bekliyor.
Billur gibi söyledim mi?
Söyledin. Güzel söyledin.
Oğuzhan'cığım iki bin yirmi üçte Koç burçlarını neler bekliyor?
Evladım, iki bin yirmi üçte bakın arkadaşlara gerçek espri yok. İyi şeyler bekliyor. Şimdi Jüpiter Koç'a giriyor biliyorsun. on iki yılda bir girer bu hareketini yapar. Ve <coughs> şimdi Koç'a hızlı bir şekilde ne zaman girdi? Aralık sonundan itibaren girdi. Hızlı bir hareket edecek. Mayıs ayına kadar olan dönemde Jüpiter Koç burcunda olacak. Şimdi Jüpiter'in Koç burcunda olması tabii ki bir ateş gezegeni Jüpiter ve e, Koç da bir ateş burcu. Her ikisinin birleşimiyle beraber bir hareket, bir aktivasyon, yeni başlangıçlar. Koç'ta Jüpiter yeni başlangıçlar demek ve o yeni başlangıçların çoğu da hızlı, hareketli ve iyicil olacak anlamına geliyor. Bunun yanında baktığımızda Koç'ta şu an çok fazla kasan bir gezegen yok pozisyon olarak. Baktığımızda işte bir Plüton'un hatta o Oğlak'tan bir kastığı noktalar vardı ya Jüpiter'i ve Koç burcunu, o bile Mart ayından itibaren biraz bir rahatlıyor. Şimdi o zaman baktığımızda yılın en hareketli burçlarından biri Koç. Şimdi burada tabii bazı önemli günler var. Ne yapar? Koç burcunda Jüpiter'in. Şimdi arkadaşlar bir şeye dikkat etmeniz lazım. Bir, kontrolsüz genişleme yapan bir gezegen bu. Kontrolsüz genişleme yaptığı için kilo arttırabiliyor. Kiloya dikkat etmemiz gerekiyor. İki, doğum haritanızda hangi bölgeye gelirse, yani mesela on birinci eve geliyorsa arkadaşlığınız ve sosyal çevreniz büyüyor. dokuzuncu eve geliyorsa bol bol seyahat ediyorsunuz. yedinci eve geliyorsa evleniyorsunuz. İlişkiler, birliktelikler, iş ortaklıkları oluyor. beşinci eve geliyorsa flörtler oluyor. Daha şanslı geçiriyorsunuz döneminizi. Havanız, keyfiniz daha bol oluyor ki güzel bir pozisyon. dörde gelirse ev sahibi oluyorsunuz gibi bir kombinasyonu var bunun. Bu sebepten dolayı daha şanslı ve daha iyi bir yıl geçireceğinizi rahatlıkla söyleyebilirim. Tabii burada önemli detaylar da var. Yani on altı Mayıs'tan sonra Jüpiter'in işte Boğa burcuna doğru gitmesi maddi ve ekonomik olarak kazançlarınızın biraz daha fazlasıyla artmasına sebebiyet verecek. Daha fazla elinize reel para geçecek.
Harcamalarınızı biraz daha rahat kontrol edebileceksiniz. Eğitim, seyahat, yolculuk, medya, radyo, televizyon gibi alanlarda gelecek olan ekstra para kazançları olabilir gibi gibi kombineler var. Artı bu aktivasyona eğer dördüncü evinizde kuvvetli bir etki varsa mülk sahibi olmanıza sebebiyet verir. Mesela on sekiz Haziran'dan sonra karşınıza bazı fırsatlar çıkabilir. Mülk alabilir veya mülk satabilirsiniz. Burada üç tane pozisyonu var. Mesela baktığımızda Temmuz sonu Ağustos'tan itibaren bir kısım koç burçları hayatlarına yeni insanlar sokacak. Çünkü Venüs Aslan'da retro yapacak. Şimdi Venüs Aslan'da retro yaptığı zaman yirmi üçünden itibaren yapıyor. Burada yirmi üç Temmuz'dan on Eylül'e kadar olan bir dönemde orada bir Aslan retrosu yapıyor ve orada Mars da geliyor oraya. Şimdi Venüs Aslan retrosu ve Mars ileri hareketiyle birleştiğinde bir retro hareketi varsa sevgili Koç, doğum haritanda Venüs'ün Koç mesela retro, işte veya yükselenin Koç veya Ay burcun Koç, burada bir aşk, ilişki, birliktelik ve önemli bir fırsata sebebiyet verecek. İşte çocuk sahibi olamayanlar biraz daha kolay çocuk sahibi olabilecekler ve çocuklarıyla ilgili konularda da güzel haberler alacaklar. Bir kısımda çocukları mesela üniversite sınavlarının sonuçları belli olacak. İyi bir üniversiteye girmiş olacaklar gibi gibi kombinasyonlar var. Eylül'e baktığımızda on yedi Eylül civarında da kariyer ve kariyer hayatıyla ilgili fırsatlar var. Tabii ki yirmi sekiz Ekim'deki tutulma onlar için çok önemli. yirmi sekiz Ekim tutulması ve on sekiz Kasım'da Güneş ile Mars'ın kavuşumuyla beraber çift return olması. Bu işte on dört Ekim önemli bir kısım koçlar için, oradaki güneş tutulması, evlilik, evlenme, evlenme işareti, birliktelik işareti, önemli bir iş ortaklığı işareti. yirmi sekiz Ekim'e baktığımızda da bir borç alacak ilişkisinin biteceğini gösteriyor. Çevrenizdeki kadınlarla kurduğunuz diyaloglarda farklı faydalarla da karşılaşabilirsiniz ama küçük bir operasyonda geçirebilir orada. on sekiz Kasım'a baktığında Güneş ile Mars'ın orada iki buçuk yıllık döngüsü var. O döngüyle beraber de eli biraz daha rahatlayacak. Ama tabii ki yıl içinde yoğun olayların olduğu bir dönem. Çünkü yirmi Nisan'da işte yirmi dokuz derece de bir e, güneş tutulması var. Arkasından bakıyorsun beş Mayıs'ta ay tutulması var. on dört Ekim tutulması onlara iyi gelecek. Yani genel olarak baktığımızda koç sembolikleri için buracığım iyi bir yıl olarak görebiliyoruz. Tabii ki yönetici gezegen Mars'ın on beş Ocak'tan itibaren iyi, iyi hareketli olması, Border'da olması ki o Nisan Mayıs biraz aile ve ailesel işlerle çok e, ilgileneceksiniz. Arkasından Mars'ın astral semboliklerinde ve Venüs'ün astral semboliklerinde tüm yaz bulunması aşk ilişkileri, birliktelikler, sosyal hayatta iyi e, olgulara sebebiyet veriyor. Satürn on ikinci eve geliyor. Şimdi koçlar da tabii ki Bu on ikinci ev üstüne gelecek olan Satürn pozisyonları sağlığa dikkat etmeleri gerekiyor. Kemik, kemik sorunları, diş, diş sağlığı, dişlerle ilgili problemler gibi alanlarda da ön uyarılar veriyor. Yani ağır bir hastalıktan ziyade ön uyarılar veriyor. Baktığımızda tabii ki o ön uyarılar önemlidir. Çünkü on ikinci ev Satürn kendinde, kendinin bile bilmediğin bazı sağlık sorunları olabilir. Dizlerle ilgili olabiliyor, ciltle ilgili sorunlar olabiliyor. Veya varsa böyle bir problemi aktive ediyor anlamına geliyor. Burada iki tane aya dikkat etmek lazım. Bunlardan biri direkt olarak on bir Haziran haftası, diğeri de on yedi Eylül haftası. Oralarda eğer bir problem varsa ortaya çıkıyor.
Peki hocam bu Venüs retrosu daha çok hani kadınları mı erkekleri mi daha çok ilgilendiriyor?
Şimdi normalde Venüs retrosu kadınlarla daha alakalıdır. Normalde Venüs retrolarının bulunduğu dönemde estetik ameliyatlardan kaçının deriz, yeni saç stillerine girmeyin deriz, eski yarıda kalmış ilişkilerle ilgili bu ilişkilerin geri döneceği dönemleri temsil eder. Ama bu seferki Venüs retrosu acayip geliyor. Mars'la beraber geliyor. Yani Venüs retrosuyla Mars kavuşum hattında geliyor. Her iki cinsi de etkiliyor. Yani kadına etkilediği kadar erkekte de etkiliyor. Bu e, aslında platonik aşkların kendisini açma zamanı. Venüs ile Mars'ın bu kavuşumuyla retro gelmesi. Bunun yanında bu platonik aşkların kendini açma zamanı haricinde de yarıda kalmış ilişkilerin yeniden aktif olma zamanı. Yani yarıda kalmıştır, kalplerinde kalmıştır. Çünkü aslan kalple ilgilidir. Kalp acısıyla alakalıdır. Yani kalp acısının dinmesi anlamına gelir aslında ikisinin göksel kavuşumu. Tek Venüs retrosu olsaydı çok acı verirdi. Ama çiftli kavuştuğu için e bu da şimdi Koç'a iyi gelecek, Yay'a iyi gelecek, Aslan'a iyi gelecek zaten bu. Bu Koç burcunun varsa bir kalp kırıklığı onu çözecek yeni bir ilişki veya bir yarayı hafifletecek bir ilişki anlamına da gelebiliyor buracığım.
Peki şey olabilir mi? Şimdi Mars ve Venüs retrosu olduğu için orada aynı zamanda özellikle erkeklerin yarıda bıraktıkları kadınlarla olan ilişkilerini daha çok çekmesi.
Hı hı. Evet. Erkekler daha çok geri dönerler. Yani erkekler daha çok geri dönerler. Yani bir şekilde erkekler yarıda bırakmıştır, erkekler bir hata yapmıştır. Af dilemekle de alakalıdır. Af dilerler ve geri dönerler. Öyle olur çoğunlukla. Yani o ikisinin kombinasyonu öyle olur. Zaten yılın en önemli dönemidir o. Yani iki bin yirmi üçe baktığımızda tabii iki bin yirmi üçte çok önemli dönemler var. Yani önemli bir Mayıs ayı var, işte önemli bir Ekim ayı var ama Temmuz, Ağustos, on bir Eylül'e kadar olan dönem çok önemli. on bir Nisan'a önem verin sevgili Koç. on bir Nisan haftası hiç beklenmedik güzel bir sürpriz alabilirsiniz. on dört Şubat Sevgi, aşk ilişkileriyle ilgili yeni haberler veya bir ortaklık e, teklifiyle karşılaşabilirsiniz. on yedi, on sekiz, on dokuz Şubat günlerine dikkat edin. Sağlığınız, küçük kazalar, neşenizi kaçırabilecek bazı haberler de gelebilir. yedi on bir Eylül arasında da yeni iş fırsatları ve güzel haberler olacak. on sekiz Kasım diyorum ya, orada işte Güneş ile Mars'ın döngüsü, çünkü yöneticileri Mars. sekizinci evde geliyor. İşte burada bir sağlık sorununa dikkat etmek lazım. Diş operasyonu olabilir, vücutta bir apse olabilir, bir sıkıntı olabilir ama çok büyük değil. Sevgili Koç, iki bin yirmi üç yılı size gerçekten burç grupları içinde en iyi gelecek burç gruplarından birisiniz. Hepiniz sağlıkla, mutlulukla, huzurla ve keyifle kalın. Görüşmek üzere.